Evet, şimdi bir seferde parka giremedik. Bir ileri aldık. Ee, bir ileri alma hakkını kullandık. Şimdi dümdüz geri geleceğiz. Düzlüğü bozmadan gelmeye çalışalım. Tamam, bu şekilde bak, tekerlekleri bozma hizasını. Güzel, sola kaçıyor. Güzel, kaçırma. Sağ yap, sağa kaçırma. Tamam. Kaçan tarafa çeviriyoruz. Sola kaçıyor. Sola kaçıyor.
Yok hocam.
Sola kaçıyor. Tamam, bitti. Şu an girdik zaten.
Evet hocam.
Şu an dubaların içindeyiz. Evet, buradan kalkarken sol sinyale kalkacağız. Evet, parkı bu şekilde yapıyoruz.